Merhaba, hayırlı akşamlar. Hadislerde amenna buyruluyor. Gerçek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yetmiş bin sarıklı karşı çıkacak buyruluyor amenna. Ve bunu da bilin, gerçek Hazreti Mehdi Aleyhisselam tıpkı Peygamber Efendimiz gibi amenna, Peygamber Efendimiz gibi amenna kılıçla görev yapacak buyruluyor amenna. Herkes karşılığını hak ettiği şekilde Allah'ın izniyle yaşayacak. Amenna. Bu da var hadislerde. Gerçek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın döneminde dünyada ona biat etmeyen kalmayacak buyruluyor. Amenna, kıyamet gününden önce. Kıyamete kadar ona biat etmeyen kalmayacak buyuruluyor amenna Allah'ın izniyle. Çünkü ondan önce altın çağ dönemi var. Bu olaylar altın çağ döneminden önce Allah'ın izniyle vuku bulup bitecek ki altın çağ dönemi çok farklı alanlarda, her alanlarda amenna mücevherler, yakutlar, zümrütlerin çocukların elinde oyuncağı olarak kullanılacağı dönem gelecek. Hayırlı